Yaşamdaki zorluklardan farklı dersler çıkartıyoruz. İşlevsel ve doğru algılamaları içselleştirecek bir mercek kullanmıyorsak çarpık ve yanlış düşüncelerle işimizi zorlaştırıyor. Daha çok acı ve sıkıntıya maruz kalıp daha az mutluluk ve huzur yakalayabiliyoruz. Yeterince acı çekmedikçe harekete geçmiyoruz. Kaybetmeden hiçbir şeyin değerini ve önemini yeterince anlamıyoruz. Yanlış ve yetersiz yaşantılarla bağımlılıkların tutsaklığına düşüyor sık sık yolumuz. Sorumluluklarımızı savsaklayarak mucizeler bekliyoruz. İnsan sürekli bir arayış ve her şeyle bir anlam bulma sevdasındadır. Onun için ulaşmaktan çok yolda olmak çok daha iyi gelir ona. Daha çoğunu ararken yokluğunu bulur, gerçeği ararken kendini yitirir. Acıların içinden geçerken insan benliğini bulur bazen. O meşhur hazinenin izini sürerken özünü keşfeder ve her daim kendisine yolculuk yaptığını fark eder. Yaşam gerçekliğini görerek korkularını terk ettiğinde kanatlanıp uçmasına yük olan ağırlıkları anca öyle bırakır insan. On yıllar boyunca hayallerini, özlemlerini, umutlarını dışarıda ararken aslında hepsinin kendi içinde olduğunu açıp içinde gördüğünde dışarıdan mucize beklemeyi böyle bırakır insan. Kaf Dağı'nın ardında zannettiğin hazinenin meğer yanı başında olduğunu gördüğün gün büyük bir hafifleme ve huzur hissedeceksin. Gereksiz yüklerinden arınmadan, geçmiş yüklerini bırakmadan kanatlanamayacağını bir gün fark edeceksin. Bütün bunları ancak yeterince acı çekip yaşamın eziyetlerine katlanmayı öğrendikçe fark edeceksin. Yani ödülü hak ettiğinde alacaksın. Çünkü yanmadan ışık veremez insan, yeterince acı çekmeden de olgunlaşıp kemale eremez. Yanlış bildiklerini unutmak hakikati öğrenmenin yegane yoludur. Yeryüzünde her varlık gibi her insanın da kendine özgü bir elektromanyetik rezonansı, bir frekansı, melodisi vardır. İnsan beyni esasında bir elektriksel frekans ileticisinden başka bir şey değildir. Yeryüzünün frekansının insan beyninin alfa dalgalarıyla birebir aynı yedi nokta seksen üç hertz olduğunu ölçen Doktor Schumann, bu frekansın yaratıcılık, stres, bağışıklık ve özellikle e, insani şeyleri açığa çıkardığını araştırmalarında keşfetti. Dünyanın nabzı ve ritmi, yeryüzü yaşamının nabzı, frekansı birebir uyumlu ve aynıdır. altı ile sekiz hertz arası alfa dalga boyu insanda uyku ile uyanıklık arasında bir hal meydana getirir. Merak ettiğin, gizemli zannettiğin, dışarıda arayıp durduğun her şeyin senin içinde, beyninde olup bittiğini anladığında büyük bir bilinç sıçraması yaşayacaksın ve yüksek bilince doğru işte o zaman yola çıkacaksın. Beta bir dalgaları genellikle yirmi beş hertz ve üzeri olup zihinsel aktivitenin artmasıyla oluşmaktadır. Güney Asya'da avcıların maymun tuzağı dedikleri bir maymun avlama yöntemi vardır. Bir Hindistan cevizi oyulur ve altında ince bir yarık açılarak yerdeki bir kazığa bağlanır. İçine tatlı bir yem konur. Buradan maymun eline açıkken içeri sokar, yemi tutar ama kapalı elini asla dışarıya çıkaramaz ve böylece avlanır. Esasında yiyeceği bıraksa onu tutsak eden hiçbir şey yoktur, kolayca kaçacaktır. Ancak bu bağımlılığı onu tutsak eder, yemi asla bırakmaz. İnsan da böyledir. Aslında e, açmazlardan çıkmasını bilir fakat o bağımlılıkları bırakmadığı için bir türlü hareket edemez. Hepimiz yaşamlarımızda bağımlılıklarımızı elimizden bırakıp özgürleşemediğimiz, yani özümüzü güleştiremediğimiz tuzaklardaki yemlere kapılıp bu maymunlar gibi tutsak hayatlar sürüyoruz. İnsanı tuzağa çeken ve orada tuzağa düşüren arzular, istekleri ve açgözlülüğüdür. Bizim zayıflığımız zihnimizdeki bağımlılıklarımızdan ileri gelir. Kendimizi, çevremizi, yeryüzünü ve yaşamın kurallarını yanlış ve çarpık algılamalarımız zayıflıklarımız oluşturur. İnsan kendisini ve yaşamın doğasını iyi tanırsa bağımlı olduğu her şeyi serbest bırakarak özgürleşir ve özünü gürleştirir.
Üniversitede profesör üniversite kültürü dersine girer ve tahtaya kocaman bir rakam çizer. Bakın arkadaşlar, bu karakter ve kişiliktir. Yaşamınızda sahip olabileceğiniz en değerli onur haysiyettir. Sonra yanına bir sıfır ekler ve biri on yapar. Bu başarıdır. Biri on yapar. Karakter ve haysiyet onurunuz varsa e, yanına bir sıfır atar on yaparsınız. Bir sıfır da ekler ve bu da tecrübedir. on iken yüz olursunuz der. Ve her sıfır attıkça disiplin, yetenek, motivasyon kişiyi on binlerce yükseklere, yüksek platolara taşır. Profesör eline silgiyi alıp baştaki bir rakamını siler. Ve gördünüz mü der, karakter ve kişiliğiniz gitti mi her şey değersizleşir. Ve geride onlarca sıfır kalır. İşte değersizlik böyle bir şeydir. Pozitif psikoloji gündelik yaşamın zorluklarına karşı en etkili cevap yöntemlerinden birisidir. Mutluluk ve huzur, yaşamdan tad almayı, diğerlerine yardımcı olarak haz duymayı, sıradan ve edilgen bir yaşam sürmek yerine özgürlüğümüzü ortaya koyarak kendimizi gerçekleştirip derin bir anlam bulmayı ve doyumu içerir. Psikoloji bilimi genellikle yetersizliklerle ilgilenir. Ancak esas olan güçlü yanlarımızı, potansiyel becerilerimizi bulup ortaya çıkarmak ve kendimizi geliştirip ilişkilerimizi doğru yöneterek daha doyurucu ve işlevsel yaşamlar sürmeyi başarmaktır. İçgörü ve farkındalık kazanmak, kendimizi tanımak, yeni bakış açıları kazanmak, zorlamalar karşısında daha dirençli ve dayanıklı, iyimser olmak, ruhsal gücümüzü artırır. Kendini yönlendirebilmek, esnek olmak, duygularını yönetebilmek, benlik saygısını geliştirmek, içsel gücü artırmak, yaptığın işe odaklanarak başarılı olmak, problem çözme becerileri, öz denetim, öz yönetim becerilerimizi artırmayı içeren pozitif psikoloji bireysel bir devrim yaklaşımıdır esasında. Pozitif psikoloji, öznel düzeyde sevinç duyma, iyilik hali, esenlik, sağlık, yaşadıklarından ve sürdüğün yaşamdan doyum bulma, iyi hissetmek, iyimserlik, mutluluk ve huzur gibi akış yaşantılarını kapsayan bir olgudur. İyi bir İnsan olmak, kararlı ve istikrarlı yaşamak, sevebilmek, bilgelik ve adeta yaşamla dans edebilmek, insan ilişkilerini doğru şekilde yönetebilmek, sürekli kendini haklı çıkarmayı bırakıp diğer insanları yargılamayı geçip daha doğru ilişkiler geliştirmek bunun özüdür. Toplumsal düzeyde ise erdemli ve sorumlu yurttaşlık, toplumla ilgilenme, iyilik etmek, nezaket, hoşgörü, iş ahlakı, derin bir anlam bulup onun peşinde gitmek, etkili çalışmak, etkili yaşamak, işinden keyif almak gibi unsurları içerir. Kurucusu olan Seligman'ın tanımlamasıyla pozitif psikoloji, bireylerin ve toplumların daha iyiye gitmesini sağlayan etkenleri bulmayı ve bunları geliştirmeyi amaçlayan, insanın kendi potansiyelleri ve işlevselliğinin doğrunda olması için çalışan yeni bir bilim dalıdır. Yani eksi sekizden eksi ikiye nasıl gelineceğiyle ilgili değil, artı ikiden artı sekize nasıl çıkılabileceği ile ilgilenir pozitif psikoloji. Bunun için de ruhsal dayanıklılığın artırılmasına odaklanarak olumsuz bir dış etken ya da ruhsal açıdan örseleyici bir olayla karşılaşıldığında olumsuz yaşantılarla baş etme, sağlıklı ve işlevsel tepki, doğru geri bildirimler verme yeterliğini yükseltmeye çalışır ve bunun yollarını arar. Ruhsal dayanıklılığı artırmanın çeşitli yolları vardır hayatta. bir. Olumsuz olaylara yüklediğimiz anlamı değiştirerek çökkünlük ve öfke yerine daha pozitif duygular yaşayabiliriz. Gerçeği olduğu gibi kabullenerek akılcı düşünmeliyiz burada. iki. Siyah değilse beyazdır demek yerine sorunları başkalarına yansıtmak, abartmak yanlıştır. üç. Yerleşik düşüncelerimizi sorgulamak, esnek düşünebilmek, kendi önünden çekilebilmek gibi becerileri göstermek gerekir. dört. Problem çözebilme becerilerimizi geliştirmek ruhsal dayanıklılığımızı artırır. Sorunlar her birimiz için olağan, sıradan ve yaşama e, katılmış engellerdir ve yaşamın doğası budur. Kendimizi geliştirmek ve potansiyellerimizi keşfetmek için bu zorlukları, engelleri birer fırsat olarak değerlendirmemiz lazım. beş. Yersiz kaygı kuruntulardan uzak durmak psikolojik dayanıklılığımızı artırır. altı. Takıntılı düşüncelerden kurtularak kendini e, inşa etmek, kendine yardım etme becerilerimizi geliştirmek gerekir. yedi. Zorlanmalar ve stresle başa çıkabilmek için başımıza gelen olaylardaki sorumluluk ve etkimizi kabul etmek, kontrol algımızı geliştirmek gerekir. Öyleyse duygularımızı düzenleme becerilerimizi artırmak, dürtü kontrolü ve öz denetim kazanmak, temkinli iyimser olmak, sorunlarımızın kök nedenlerini görebilme yeterliliğimizi ilerletmek, empati duymak, eş duyum yapabilmek, öz yeterliliğimizi tahkim etmek, kendimize ve toplumla ilgilenmek en doğru ve işlevsel tutumlar olacaktır burada. İşlevsel bireyler düşüncelerinin, duygularının ve dürtülerinin denetimini doğru biçimde sağlayabilen, yaşamlarında derin bir anlam duygusu bularak sürekli bununla yaşayabilen, örneğin bir sokak köpeklerini doyurmak, bir çocuğa koruyucu aile olmak, topluma yardımcı olmak, çöpleri toplamak, toplumu düşünmek, toplumcu düşünmek gibi yaptıkları işi kararlı biçimde sürdürerek iradesi olan ve bunu sürdürebilen insanlardır. Bu tür öz denetim becerileri bir kas gibidir. Kullandıkça gelişir ve güçlenir. Dolayısıyla bunlar öğrenilebilir becerilerdir. Kendi kendini isteklendirebilmek, yüksek motivasyonla uğraştığı alana odaklanmak, bir işi başarmak, istediğimiz bir şeyi elde etmek ya da istemediğimiz bir şeyden kurtulmak burada önemlidir. Gözümüzü nihai hedeflerimizden ayırdığımızda engeller gözümüze çarpar. Doğrusu gözümüzü nihai hedeflerimize odaklamamız gerekir. Değer yargılarımız, ilkelerimiz, değerlerimiz ve belirlediğimiz nihai hedefler bizi motive eder. Alkol, madde ve sigara kullanımı olanlar daha dürtüsel davranan insanlardır. Kendini gerçekleştirebilmek mükemmel olmak değildir. Kendi gizli güçlerini, potansiyellerini açığa çıkarmaktır. İnsan ne olabiliyorsa o olmalıdır. İşlevsel insanlar öz yeterlilik, kendine güven duyma, güç görevlerinin üstesinden gelebilme, zorlukları göze almak, yılmamak, kendini motive etme, öz disiplin becerilerine sahip insanlardır. Unutulmamalıdır ki yaşamda en yetenekli ve en zekiler değil, en çok çalışanlar başarılı olurlar. En çok çalışan, en çok esnek olanlar. Tutkulu olmak yüzde yirmi, direngenlik ise yüzde otuz yedinin kalıtımsal olduğu bulunmuştur. En çok kararlılık, azim ve irade gösteren insanlar ilgi duyan, uygulama yapıp sürdüren, amaç belirleyen ve kendini umutlandıran kişilerdir. Unutmayın, olumlu duygular olumsuz duyguları ortadan kaldırır. Olumlu duygular olumsuz duyguları ortadan kaldırır. Dolayısıyla olumlu duygulara daha çok odaklanmaya özen gösterin. Evet, bu e, videomuzun sonuna doğru yaklaştığımızda olumlu duyguları bir raket gibi etkili kullanan kişiler daha yaratıcı olurlar. Etkili çalışıp daha başarılı sonuçlar alırlar. Açık görüşlü, esnek, düşünür, daha kararlı, keyifli bir akış yaşantısı içinde yaşarlar. Mutluluk ve huzur, yani yaşam doyumu ile hedoni, yani duygusal iyilik durumu ve haz almanın olumlu duygularının bir bileşkesinden başka bir şey değildir. İnsanlar kendilerini iyi hissettikleri zaman diğerlerine de iyi davranır ve çevreyle ilgilenirler. Kendilerini iyi hissetmeyen insanlar diğerlerine de kötü davranırlar. Bu ajitasyonu dışarıya yansıtırlar. Olumluluk ve pozitif bakış müthiş bir kıvılcımdır. Ruhsal açıdan daha dayanıklı olmamızı sağlar. Bizi eyleme geçirir, fark yaratmamızı sağlar. Yapılan araştırmalara göre iyimser, pozitif ve kendini mutlu hisseden insanların dokuz buçuk yıl daha uzun yaşadıkları, yaşamdan keyif aldıkları bulunmuştur. Dolayısıyla yaşadığımız zorluklara karşı çıkarken, baş etme mekanizmamızı aktive ederken, engellerle uğraşırken iyi ve kötü şeylerin gelip geçici olduğunu her zaman bilmek, daha esnek, bilge bir tutum içerisinde olmak, yaşam bilgeliği içerisinde olmak en yararlı.